Bursa T V ekranlarından merhabalar sevgili izleyenler. Bursa Konuşuyor ile evlerinize konuk olmaya devam ediyoruz. Bugün Ulu Yol'dayız ve sizin için sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bakalım halk başkanlık sistemine onay verecek mi? Merhabalar amcacığım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyidir.
İsminiz nedir?
Hasan.
Hasan amcacığım, daha güçlü bir Türkiye yönetimi için başkanlık sistemi oluşturulmalı mı?
Ben kabul etmiyorum.
Neden?
Bilmediğim için.
Bilmediniz.
Evet.
Peki size anlatıldığı takdirde kabul eder misiniz?
Hayır. Bilmediğim şeye aklım ermez. Bir şey diyemem.
Ya şöyle söyleyeyim, hani bizlik bir durum değil yani. Hani onlar daha iyi düşünürler, hani sonuçta bu okul, bu işin için bayağı bir zaman birlikte olmuşlar, siyasette girip çıkmışlar. Hani bizim bir şey söylememiz pek bir şey değiştirir mi bilmem. Ama seçimde verebiliriz belki.
Onay veriyorum diyorsun.
Büyük bir ihtimal. Yani şu anki düşüncelerim biraz daha değişik olabilir. Hani o an geldiği zaman, o anki duruma göre. Ama şu an zaten ortalık karışık bayağı bir. Yani gelse belki iyi olabilir.
Bilmiyorum, hiç düşünmedim ama bence mantıklı. Yani neler düşünüyorum?
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Ee, daha güçlü olması için yani nasıl diyeyim? Ya demokratiklik açısından biraz daha e, problem olabilir ama daha güçlü olması açısından destekleyebilirim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Valla şimdi onun için bir şey diyemem. Bilgimiz yok ki başkanlık ne gibi gelir, ne gibi bir şey getirir bilemeyiz ama olursa da iyi olur yani. Çok büyük, çok partili bir Türkiye'den kurtuluruz.
Yani siz sıcak bakıyorsunuz.
Sıcak bakıyoruz. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Oluşturmalı tabii.
İstiyorsunuz.
İstiyoruz. Ama ben buranın yabancısıyım. Ben bir yeri bilmem bak.
Başkanlık sistemi diyorum.
Ben yok.
Oluşturmalı bence ya.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi iyi olur bence. Öyle diyeyim size yani.
Yani sıcak bakıyorsunuz.
Aynen öyle.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Tamam.
Valla Şu anda o şeyde değilim. Ee, bilmiyorum artık. Ben ya zaten yurt dışındayım. Onun için bir şey diyemiyorum yani.
Siz Türkiye'de başkanlık sistemini ister misiniz?
Vallahi şu andaki o artık e, konum nedir, e, ne gösterir onu bilemeyiz yani şey olarak. Şu anda öyle bir pozisyon yok. Yani şu andaki durumda bir anda başkanlık sistemi olmaz tabii. E, zaman ne gösterir bilemiyoruz.
İsminiz nedir?
İsmet.
İsmet. İsmet amca kaç yaşındasın?
seksenin içindeyim.
O maşallah. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür.
Amcacığım, daha güçlü bir Türkiye yönetimi için başkanlık sistemi oluşturulmalı mı?
Anlamadım ben şimdi.
Başkanlık sistemi oluşturulmalı mı? Türkiye'de.
Oluşturması lazım tabii.
İstiyorsunuz yani.
Gayet tabii. Başsağlığı şey bu. Her yerde bir sıkıntı çekiliyor. Hastaneye gitsen, oraya gitsen, buraya gitsen şey var.
Teşekkür ediyorum.
O mahallenin muhtarı o.
Ha, gel amca sana da soralım. Başkanlık sistemini onaylar mısınız?
Evet.
İstiyorsunuz yani.
Tabii.
Teşekkür ediyorum.
Olmamalı.
Neden?
Öyle, ben öyle, benim kalbim öyle hitap ediyor.
Siz öyle istiyorsunuz. Teşekkür ediyorum.
Hadi hoşça kal.
Mı?
Bence bence uygun değil yani. Hükümet hükümettir, cumhuriyet cumhuriyettir. Benim bildiğim bu.
Yani olmalı bence.
İstiyorsunuz yani.
Diyoruz tabii.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Valla ne düşünüyorum? Ortalığımızın hali belli yani. Ortada olan durum belli. Her şeyin bir an önce düzene girmesini istiyoruz yani artık. Biz savaş içine girdik. Nasıl çıkacağız onun da çözümünü bulamıyoruz bir türlü. İnşallah en kısa zamanda Türkiye en güzel günlerine geri döner. Şu anda çok kötü bir gündeyiz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii ki. Herhalde.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi ne bileyim, ne düşünüyorum, pek böyle bir bilgim de yok yani benim öyle konularda da.
Ama siz sıcak bakıyorsunuz.
Tabii.
Vallahi bence oluşturulmalı.
Ne düşünüyorsunuz, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Her şeye daha çabuk karar verilir. Yatırımlar daha çabuk gelir. Onu düşünüyorum.
İstiyorsunuz yani siz.
Tabii tabii.
Burada oluşturmalı, yeni bir ülke için güzel bir şey.
Yani siz istiyorsunuz.
İstiyoruz, neden olmasın? Belki güzel bir şeydir.
Vallahi ne diyeyim şimdi ya? Herhalde bir oluşturmalı değil mi?
İster misiniz siz?
İsteriz, niye istemeyiz, olsun. Amerika'da varsa burada da olsun. Değil mi?
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Bence oluşturulmalı.
Reis-i Cumhur'u mu söylüyor?
Evet.
Hı. Oluşturulmalı.
Oluşturmalı.
Siz de istiyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben Tayyip ne derse doğrusunu söylüyor. Ben ondan yanayım.
Oluşturulmalı. Niye oluşturulmasın ki?
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi çok iyi düşünüyorum. İşte pislikler temizlenir. Fazla bu şey olmaz. Avukat e, fazla Türkiye'de iki tane parti olur. Tamam mı? Bir sağ olur, bir sol olur. Rahat ederiz. elli tane, yüz tane partiden işimiz olmaması lazım bizim. Başka yapacak bir şey yok. Yani o zaman başkan isterse hangi taraf sağlamsa o taraf gelir başa. Daha da iyi olur.
Daha iyi olur.
İstiyorsunuz yani.
Tabii.
Neler düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi çoğunluk olduğu zaman her biri bir şey söylüyor. O iş başa ulaşmıyor. Onun için daha iyi olur.
Ee, onaylarım.
Hayır.
Neden?
Rejimden de bu sistemden de memnunuz.
Başkanlık sistemini onaylar mısınız?
Başkanlık sisteminde pek bilgim olmadığı için bir şey diyemem şu an.
Peki, Bilgilendirdikleri takdirde ister misiniz?
Detaylı bir bilgim yok yani.
Sıcak bakıyor musunuz?
Ya sıcak bakılmayacak bir şey değil. Mantıklıysa neye bakılmasın? Önemli olan milletimiz ve ulusumuz için faydalıysa olur tabii, niye olmasın?
Tabii. Onaylarım. İyi olur.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi iyi olacağını düşünüyorum.
İstiyorsunuz yani.
Evet. Başkanlık sistemini istiyorum.
Hayır.
Neden?
E, otoriter bir rejime gideriz de ondan.
Türkiye'nin başkanı. E, tamam işte Türkiye'nin başkanı seçildi. E, kim var Türkiye'nin başkanı? Tayyip Erdoğan, doğru mu?
Başkanlık sisteminin detayını kimse bilmiyor ki. Yarı başkanlık var, tam başkanlık var. Yani daha bir şey açıklanmadı. Ya sistematik bir başkanlık konuşuluyor. Ama aslında başkanlık nedir, ne değildir? Kim biliyor? Kimse bir şey bilmiyor. Yani bunlar netleştiği zaman onaylanır, onaylanmaz. O, o zaman belli olur. Şu anda
Siz sıcak bakıyor musunuz? Yani onu ister misiniz?
Şimdi detayı bilinmediği için bilmediğiniz bir şeye nasıl bakabilirsiniz? Biliyor musunuz? Kimse bilmiyor. Başkanlık sistemi adı geçiyor. Sistem belli değil. Yarı ona, yani yarı başkanlık mı? Tam başkanlık mı? Nasıl başkanlık? Sistem belli olursa ondan sonra onay olur, olmaz, itiraz olur. Anlatabildim mi?
Onaylıyorum ya.
Onaylıyorsunuz. Ne, e, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi ben güzel düşünüyorum ya. Pek bir şey düşünmüyorum ama.
İster misiniz? İstiyorsunuz yani.
Yani.
İsmin nedir amca?
Hüseyin.
Hüseyin amca, başkanlık sistemine onay verir misin?
Veririz tabii ya.
Ee, başkanlık sistemi iyi bir şey olur ülkemiz için, eğer yararlı bir şeyse istiyoruz. Yararlı olmasa hiç yapmasınlar.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başkanlık sistemini onaylıyor musunuz?
Çok bir bilgim yok, bilmiyorum. Düşünmem lazım.
Sıcak bakıyor musunuz peki bu konuya?
Düşünmem lazım, bilemem şu anda. Bir yorum yapamam o konuyla ilgili.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyenler, sora sora Bağdat bulunur demişler. Biz de sora sora İpek Böceği'ne doğru geldik. Bursa Konuşuyor'da İpek Böceği'nin içinde devam ediyoruz. Hemen sormak istiyorum. Başkanlık sistemini onaylıyor musunuz?
Yani bu, bu sene evet.
Onaylıyorsunuz.
Onaylıyorum.
Beyefendi siz?
Onaylıyorum.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Aa, bildiğimiz şeyimiz kendimize göre yani. Onaylıyoruz başkanlığı.
Teşekkür ediyorum.
Onaylıyorum.
Neler düşünüyorsun bu konuda?
İyi bir şey olur herhalde. İstiyorum.
Teşekkürler.
Ben başkanlık sistemini onaylıyorum. Neden? Ee, şu anki hükümet alması gereken kararları daha rahat bir şekilde alabileceğini düşündüğüm için, ülkenin geleceği için ben başkanlık sistemini onaylıyorum.
Teşekkürler. Amcacığım merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olun. İsminizi öğrenebilir miyim?
Ha, yok, ben onaylamıyorum.
Onaylamıyorum.
Türkiye daha hazır değil o.
Teşekkürler.
Onaylıyorum.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya nasıl diyeyim? Benim istediğim en iyi o bence yani kişi olarak. Evet.
Merhabalar, başkanlık sistemini onaylıyor musunuz?
Başkanlık sistemini onaylıyoruz tabii.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya Türkiye'nin geleceği açısından iyi olması beklenir yani, olur.
Teşekkürler.
Başkanlık sistemi böyle direkt soru tabii ki onaylanmaz ama tartışılır.
Sıcak bakıyor musunuz peki?
Bakıyorum, şu andaki Türkiye'nin durumuna göre sıcak bakıyorum.
Evet, onaylıyorum.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu konuda evet, bir başkanımızın olması gerekmektedir. Yani toplum açısından da böyle yani onaylıyorum. Çok da böyle yadırganacak bir durum yok.
Ben onaylıyorum.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu konuda niye düşünmeyelim ki? Zaten tartışma olacağına bir kişi olsun, tam olsun. Her şey düzenli yönetilsin istiyoruz yani, düzgün olsun. Ama başka da kimse yok zaten. Tek çare bu.
Başkanlık sistemini onaylıyor musunuz?
Onaylamıyorum.
Neden?
Altyapısı oluşmadığı için onaylamıyorum.
Peki altyapı oluştuğu takdirde onaylar mısınız?
Efendim?
Altyapısı oluşturulduğu takdirde onaylar mısınız?
O zaman tabii değerlendirilir. Altyapı olmadan oluş, oluşacağını tahmin etmiyorum.
Merhabalar, başkanlık sistemini onaylıyor musunuz?
Vallahi onaylıyoruz.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani şimdi e, Cumhurbaşkanımız iyi bir düşünceleri vardır. E, mutlaka iyi bir şeyler olacaktır yani öyle düşünüyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim. Hayırlı günler.
Evet, onaylıyorum.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Daha iyi olacak, daha iyi olacak da ondan.
Teşekkürler. Merhabalar, başkanlık sistemini onaylıyor musunuz?
Evet.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
İyi bir şey olur, her şey daha düzgün olur.
Teşekkürler.
Tabii onaylıyorum.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Ee, bu konu hakkında mesela son gelişmeler Rusya ile ilgili meseleye bakarsanız Rusya şu anda topyekün bir karar vermiş durumda ve bu kararı da veren başkanın arkasında bütün kamuoyuyla birlikte duruyor. Eğer bizde de kararlar verildiğinde bu kararın önünde hiçbir engel olmaksızın tüm kamuoyumuzla e, bir arada olursak e, bence daha sağlam adımlar atılmış olur. Bu sebepten dolayı ben destekliyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi günler. Sevgili izleyenler, bugün Uluyol Caddesi'ndeydik. Sizin için halkın sesini ekranlarınıza getirdik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.